İki saatlik av yani ha?
Ya iki saatlik av da işte kaçırdık abi. Seyrekti bu.
Hmm.
Yani
Biraz daha erken gelsek iki katı olurdu ya. Bir saat yani sen bir saat önce gelseydin iki katı olurdu.
temiz rahat rahat. Yani abi şunlar büyüseler de benim rapala takıldı ya. İto. O tarafta.
Merhaba değerli dostlar. Balık Mevsimi kanalına tekrar hoş geldiniz. İstanbul Boğazı'nda bir süredir dişli avı oluyor arkadaşlar. Gerek yemli olsun, gerek kurşun arkası olsun, gerek de spin olsun geceleri. Akşam suyu, sabah suyu veyahut da gece. Dişli avı oluyor arkadaşlar. Çinekop, sarı kanat, lüfer. Lüfer çok fazla çıkmıyor. Sarı kanat da çok fazla değil. Genelde çinekop boylarda. Ama bazen de işte iri boylar denk gelebiliyor. Ben de bir süredir spin deniyordum. Birkaç avda yaptım. Çok fazla skor yapamadım ben ama bazen güzel sürüler denk geliyor arkadaşlar. Sürüye denk geldiğiniz zaman at çek balık oluyor ve güzel skorlar yapabiliyorsunuz. Ben bir süredir spin deniyorum. Çok kısıtlı zamanlarda denedim. Güzel sürüye denk gelirseniz yirmi otuz almanız işten bile değil. Ama ben kısıtlı sürelerde av yaptığım için iyi bir sürüye denk gelemedim. Bugün de Sarayburnu tarafında av yaptım. Benim evime biraz uzak, ters kalıyor ama bugün de orayı deneyeyim dedim. Güzel balık aldık. Şu sıralar giderseniz meralara denerseniz güzel balıklar alabilirsiniz kısacası. Zamanınız varsa gidin oltanızı atın. Bazı meralar evet kalabalık olabiliyor. Birçok merada balık çıktığı için kalabalık olmayan meraları tercih edebilirsiniz. Oralardan da otuz çıkmaz. Belki yirmi alırsınız, on beş alırsınız. O sebeple bence deneyin. Zamanınız varsa değerlendirin arkadaşlar. Eğer kanalı beğeniyorsanız arkadaşlar takip etmeyi de unutmayın. Videoları beğeniyorsanız paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınızla paylaşıp daha çok kişiye videolarımı ulaştırabilirsiniz. Benim için bu makbule geçer ve bir motivasyon olur. Yeni avlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok kısa süre içerisinde yeni avlar yapacağım. İnşallah güzel videolar da çıkartacağım. Sizinle paylaşacağım. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi be ya. Bir tane mi vuruş olmaz ya? Allah Allah. Hop aldı. Gel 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 gel. Gel bakalım. Genç düşme. Hah düştü be. Hop aldı. Gel gel gel. Gel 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 gel. Düşme be.
Hop aldı. Gel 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 gel. Kurtulma.
Hop aldı. Gel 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 gel. Heh, yakaladım. Evet, şöyle gösterelim.